Cevat özellikle e, Bulgaristan'da yaşanılan seksen beş göçünün, seksen beşte başlayan seksen dokuz göçünün e, yani otuzuncu yılını kutladık bu sene. Kutladık, biz andık yani, kutlama demeyelim çok yanlış olur. Anmalarını yaptık çünkü acılar yaşadık orada. Ve o yıllarda e, orada insanlarımızın çekmiş olduğu eziyetler, çekmiş olduğu zahmetler, buraya gelerek, ülkemize gelerek bu, burada e, bir takım mücadelelerle kendi hayatlarını kazanma mücadelesinde en yüksek seviyelere, seviyelere ulaşmışlar sağ olsunlar. Bu ülkemize de çok büyük faydalar olmuştur. Cevat e, Çırak arkadaşımız da onlardan bir tanesi. Çok güzel bir kitap, Balkanlarda Kalan Çocukluğum.
Çocuk
Cevat Çırak yazmış ve bu kitabı da Balkanlarda yaşadığını bana imzalamış. Hemen ben okuyayım. Ee, e, Büyük Ses değerli Usta Faruk Yılmaz'a ise e, Cevat Çırak'tan selamlar. Rodop Dağları'nda e, ne demişsin hocam?
Ramizesiyle,
Ramizesiyle, e, Pakizesiyle keyifli okumaları diliyorum.
Ramizesiyle.
Sevgi ve saygılarımla demişti. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Cevat'cığım burada mutlaka duygularım vardır, yaşadıklarım vardır. Sizden dinlemek istiyorum.
Şimdi öncelikle ben e, programımızda bana yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir de şunu söyleyeyim, televizyonda seyretmek de gerçekten çok harika ama burası bir bambaşka bir dünya ve ben <laughs> her gün geleceğim, her hafta gelmeyi düşünüyorum artık.
Tabii bekliyorum.
Buradaki coşku çok güzel. E, ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz e, Bulgaristan Eski Cuma Muratlar Köyü doğumlu e, bir e, insanım. E, yetmiş sekiz yılında Türkiye'ye göç ettik. Ve hayatımızda inişler, çıkışlar, e, sıkıntılar, üzüntüler, travmalar yaşandı ama hiçbir zaman ümidimizi kaybetmedik. Her zaman ülkemize ve milletimize bağlı insanlar olarak ümitlerimizi devam ettirdik ve çok şükür bugün e, yine e, bayrağımızı en yükseğe ve zaferle e, en yukarılara kadar çıkarttık. Fakat bu arada tabii biz bu geçen süre içerisinde biriktirdiklerim vardı. Çocukluğumdan bu yana biriktirdiklerim, acılarım, hüzünlerim, bunların hepsini bu kitaba topladım ve <clears throat> çocuklarıma, torunlarıma e, gelecek adına bir miras olsun diye bırakmak istedim.
Evet. Çok iyi yapıyorsun.
E, çok da güzel oldu. Özellikle burada bir akordeon hikayem var. <laughs> Akordeoncu arkadaşı görünce bir akordiyonum vardı. Onu satmak zorunda kaldık Türkiye'ye gelince.
Ay.
Çünkü e, fabrikalar greve gitti. Çimento fabrikası greve gidince para kalmadı. Para kalmayınca akordiyonu satmak zorunda kaldık. Şimdi onu görünce böyle içim bir başka oluyor.
Ya ben boşuna demiyorum, bu muhacirlik Yani bize diyorum ya her programda o Kemal Paşa türküsünde hani bu macunluk bize diyoruz ya işte tam yeri geldi yani şimdi akordiyonu sattım diyor ya, ekmek paramız yani.
Yani şimdi biz tabii Balkanları unutamıyoruz. Neden unutamıyoruz? Bizim e, Üsküp'te üstadımız Yahya Kemal'in söylediği gibi bir Türk'ün gönlünde <clears throat> dağ varsa Balkan'dır diyor. Nehir varsa Tuna'dır. O yüzden biz ülkemizi, yani Balkanlar zaten bir Türk yurdu. Hep, herkes bunu biliyor. Ben de istedim ki bu e, hatıralar sadece bende kalmasın. Herkesle paylaşayım. Çünkü hepimizin ortak dertleri bunlar. Ve okuyanlardan da çok e, olumlu geri bildirimler alıyorum. Size de bir tane armağan etmek istedim.
Peki, çok teşekkür ederim. Bu e, tabii kitapçılarda da bulabilirler sevgili hemşehrilerimiz.
Her, her yerde var, evet.
İstedikleri yerde e, alabilirler bu kitabı, ulaşabilirler.
Tabii.
Peki çok teşekkür ediyorum Cevat.
Ben de çok teşekkür ederim.
E, duygularına e, burayı yansıttığın için.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada hemen e,
Çok sağ olun.